Herkese selamlar. Keyif bir video oldu gibi. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk metni beraber keselim istedim. Ne kadar hızlı kestiğimize bakalım ve hasarımızın kaç olduğuna. Şöyle Porkipet çağıralım. Görüldüğü gibi 3K demeç atıyoruz. Ve ne kadar hızlı kesildiğini kendiniz görüyorsunuz. Canımız oynamıyor zaten. Karakter sağlam. Böyle ilk metin gitti. Tabi eldiven olmadığı için metinden hiçbir şey atmadı. O yüzden ikinci metinde eldiveni alalım. İşte eldiveni aldım geldim. Şöyle ikinci metni keselim. Zaten hızlı gidiyor, o yüzden metinleri göstereceğim. Metnin canı giderken girdim böyle. Bakalım neler düşecek. PK'mız var. Şöyle bir metin daha gidiyor. Kapatalım. Şöyle bir tane de şeytan metin denk geldi. Gördüğünüz gibi arkadaş da daldı. Çok hızlı gitti. Ben toplayıp geçiyorum. Bu metin de kırılmak üzere. BK'lara bakmıyorum. Hepsine en son bakarız. Kırıldı. Toplayıp geliyorum. Şöyle bir metin daha.
Toplayıp geliyorum. Bir metin daha kırılmak üzere. Ve kırıldı, toplayıp geliyorum. Şöyle 9. metin sanırım. Ve patladı. Toplayıp geliyorum. Bir metin daha patlamak üzere. Toplayıp geliyorum. Bir metin daha bitmek üzere. Toplayıp geliyorum. Şöyle bir metin daha kırılmak üzere. Toplayıp geliyorum. Bir metin daha yanı bitiyor. Kırılmak üzere. Toplayıp geliyorum. Bir metnin daha sonuna geliyoruz. Toplayıp geliyorum. Şöyle can yarıdayken girdim. Kesilmek üzere. Hemen topluyorum. Devam. Canı yarıdayken girdim. Kesilmek üzere. Devam. Bir metin daha patlamak üzere. Hemen topluyorum. Devam. Şöyle can yarıdayken bir diğer girdim. Hemen topluyorum. Bir metin daha patlatmak üzereyiz. Düşenleri topluyorum. Devam. Evet arkadaşlar, 20. metin kırılmak üzere. Hemen topluyorum. Devam. Bir metin daha kırılmak üzereyken girdim.
Düşenleri alalım. Devam. Evet arkadaşlar, iki metin yan yana bulduk. Arkadaş kase attı. Düşenleri topluyorum. Devam. Evet arkadaşlar. Daha arkadaşımız buradan YouTube'a selam yolluyor ve Günlük Utku'ya selamlar diyor. Devam. Arada bir de 9 kuyruk geldi. Onu da keselim dedim. Güzel 9 kuyruk sandığı. Devam. Bir metin daha patlamak üzere. Düşenleri topluyoruz. Devam. Bir metin daha patlamak üzere. Yine KS yedik. Düşenleri topluyorum. Devam. Bir metin daha patlamak üzere. Topluyorum. Devam. Canlı yaraladık yine arkadaşlar. Düşenleri toplayalım. Devam. Katil metnine geldim arkadaşlar. Biraz da katil metni keselim. Düşenleri topluyoruz. Devam. Şöyle bir katil daha kesiyoruz. Düşenleri topluyorum. Devam. Bir katil metni daha bulduk. Patlamaya yakın. Düşenleri topluyoruz. Devam. Bir katil metni daha kırmak üzereyiz. Düşenleri topluyorum. Devam. Yine kayda girdim. Metnin canı yarıda. Şöyle metin kırılmak üzere. Topluyorum. Devam. Bir metnin canı yarıdayken girdim. Patlamak üzere. Topluyorum. Devam. Tekrardan ölüm metnine geldik. Sanırım katil metni çok revaçta. Herkes kesiyor.
Topluyorum. Devam. Şöyle güzelinden bir ölüm metni daha patlatıyoruz. Düşenleri topluyorum. Devam. Temizinden bir ölüm metni daha patlamak üzere. Düşenleri topluyorum. Devam. Bir metin daha bulduk arkadaşlar. Kesmek üzereyiz. Hemen düşenleri toplayalım. Devam. Bir metin daha kesmek üzereyiz. Devam ediyoruz. Bir metin daha patlatmak üzereyiz. Düşenleri topluyorum. Devam. Şu anda 40. metni kesiyoruz. Uzun uğraşlar sonucu bulabildik. Gören de miras bırakacak sanar.
Miras kaldıysa. Ne? Vay! Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Biraz da 90'lık metin keselim dedik arkadaşlar. Eldiven lazımmış. Bir 10 tane keselim. Şöyle bir tane bulduk. Canını bitirmek üzereyiz. Bakıyoruz. Eldiven yok. Devam. Bu da ikinci metin arkadaşlar. Canı bitmek üzere. Bakıyoruz eldiven var mı? Görünmüyor. Diğerini de açarım. Şöyle üçüncü metni de kırmak üzereyiz. Bakıyoruz. İlk eldiveni aldık. Hayırlı olsun. Dördüncü 90'lı da kesmek üzereyiz. Düşenlere bakıyoruz. Eldiven var. Hayır, ikinci eldiven. Beşinci metni de kesmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi KS yedik.
Hemen düşenlere bakalım. BK'mızı çekelim. Bu tür eldiven yok. Arkadaşlar bir tane de fasulye düşmüş. Güzel bir para.
Nice.
6. metni kesmek üzereyiz. Düşenlere bakalım. Bu tür yok eldiven. Şöyle 8. metin. Düşenlere bakalım. Eldiven yok. Devam. Şöyle 8. metni kırıyoruz. Yine bir kase yedik. Bakalım neler düşmüş. Eldiven yok. Devam. Şöyle 9. metni de kesmek üzereyiz. Düşenlere bakalım. Eldiven yok. Devam. Evet arkadaşlar, sonuncu metni de kesmek bulunmaktayız. Bakalım neler düştü. Kutsama kağıdı var. Pelerin var. Eldiven yok. O metinde 2 tane eldiven düşürdük. Arkadaş hayırlı olsun. Metin kesiminin sonuna geldik. Düşen BK'lara bir bakalım. Pençe, ruh vuruşu, güçlü beden, saldırı artı, suikast, büyülü zırh unutkanlık, para edebilecek bir şey, kamuflaj unutkanlık, çöp, kurt nefesi, çabukluk, suikast, güçlü beden, tekrar pençe, büyülü zırh, şimşek pençesi, karanlık koruma, kılıç çevirme düşmüş, Dehşet, saldırı artı, büyülü zırh, karanlık vuruş BK, kırmızı kurt ruhu, hızlı saldırı, yırtma, karanlık vuruş, kutsama BK, büyü çözme, karanlık vuruş, ateş hayaleti, güçlü beden BK, karanlık koruma, kıvılcım vuruşu, ejderha dönüşü, hafif adım, şiddetli vuruş, yansıtma unutkanlığı, şimşek pençesi, karanlık koruma, ateş hayaleti unutkanlığı, bıçak çevirme, hamle, ejderha yardımı, karanlık koruma, hayalet vuruş, ejderha kükremesi, şifa, zehirli ok, büyü çözme ve kılıç darbesi. Bir tane yeşil fasulyemiz var. <clears throat> Bir tane 9 kuyruğu sandığımız, yeti postu, buz parçası, buz topu ve katil buz balina boynuzu var. <clears throat> Görüldüğü gibi çıkan itemler burada. Pek karlı bir metin kesimi olmadı. Şimdi sandık açılımı yapacağız. Yaklaşık 6 wonluk sandık topladım. Birazdan açıma başlayacağım. Sanırım biraz da kaşındık. Bakalım ne kadar kar, ne kadar zarar edeceğiz. Ve bilgimizi açalım. <clears throat> Bir tane hidra sandığıyla başlayalım. Güzel. Çöp. Devam ediyoruz. İki sandık açtık. Bu yaklaşık 20M, 27M. Yarısını kurtardık gibi. Çöp atmaya devam ediyor. Evet, ilk 5 sandık kaşındığımızı gösteriyor. Hiç güzel bir şey çıkmadı yani. Devam edelim. 5 tane de melek sandığı açalım. Bir 10M. Bir tane yalı çapkını artı 4. Çöp. Bir 10M daha kutsama küresi gördüm. Anka'ya atalım. Bir 10M daha, bir beyaz inci. Gerisi çöp.
Güzel bir 30 M. İlk 30 M'mizi aldık. Bir de yumurta. Çok süper. 50 M de bu. Yerlerimizi boşaltalım. Misilleme kutusu dursun. Yok. Atalım. Çekmece dursun. Şunları da atalım. Bir tane daha vurdum. 30 M yine güzel. Bir yumurta daha. Çok süper oldu. Güzel gidiyoruz. Bir kutsama küresi daha aldık. Bunların ticareti var. Biri mesaj attı. Neyse biz devam edelim. Biraz da Bagjonom'u açalım. Neyse devam edelim. Bir tane gümüş kenet. Çöp. Kırmızı kumaş. Atalım. Bundan bir tane titan dioksit çıkarsa süper olur. Misilleme açalım. Ateşli ok dursun. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Evet, devam ediyoruz. Hala çöp çıkıyor. Bagjonomlar çöp. O yüzden bir Hidra'ya yine dönelim. Güçlü bir düzeltisi. Güzel. 40-50 M eder. Bir tane daha vurdum. Mavi inci. Bir tane daha süs taşı. Yığıldı kaldı, ne yapacaksak. Rastgele sandığı çöp. Ağaç dalı çöp. Bir tane metal çıkması lazım şu ara. Taş sanatı idare eder. Şöyle arkaya alalım. Geçit bileti. Yine bir süs taşı. Yine çöp. Ve bir envanteri düzenleyip geliyorum. Açılıma devam ediyoruz. Şöyle son kalan hidra sandığımızı da açalım. Kemgöz. Kötü ruh. Yine idare eder. 20 M. 25 M eder. Kan kırmızı inci. Hidralar çöp çıktı denebilir. Meleğlere geçelim. Bir tane vurdum. 10 M. Devam ediyoruz.
Bir tane daha attım. Yine 10M. Bir küre daha. Bunları atalım. Bir tane daha. Yine 10M. Bir kutsama küresi daha. Şu yalı çapkınını alalım tekrar. Tamamdır. Bir tane daha meleği vurdum. 30M ve pek bir şey çıkmadı. Gerisi yok. Bir 10M daha. Güçlendirme kutusunu atalım. Coşku ayakkabısını atalım. Çok süper. 60M.
<laughs> Yeah boy.
Atabileceğin maksimum miktarı battı. Güzel gidiyoruz. Meleğler kar ettirecek gibi. Başka bir şey var mı? Yok. <clears throat> Bir meleği daha vuralım. Bir 30M daha süper. Biraz da bakjanomu açalım. Altın iplik. Safir oyma. Titan dioksit. Çok süper. 1.2 won değeri var. Yaklaşık olarak. Zaten bakjanomaları 60 M verdiydim. Yaklaşık olarak. Bu ikiye katladı. Çöp çıkıyor. Tecrübe. Kutsama kağıdı. Ne alaka bilemedim. Alev. Bakjonom'dan aşırı kar ettik. Böyle bir şey görmedim ben. Süper. Tekrar bir meleği daha vuralım. 10M. Bir yalı çapkını daha. Şunları atalım. Bir meleği daha vurdum. Bir 10M daha. Gerisi çöp. Bir inci gördüm. Beyaz inci. Aynen gerisi çöp. Son sandığımız. Bir 30 M'miz yok mu? Hayır dedi. Gördüğünüz gibi ben bir videoyu kapatayım ve kar zarar durumuna bakalım. Evet arkadaşlar, çıkan itemleri fiyatlarını hesapladım. Tanesi 5M'den kutsama küresi. 25M ediyor, 5 tane var. Yumurtalar ise tanesi 55M ediyor. 110M. 3 beyaz inci 20M ediyor. Kral kaplanı ise 20M ediyor arkadaşlar. Titan dioksitin fiyatı 1.2 won. Alev 70M ediyor. Buz yazısını da 50M'ye satıyoruz arkadaşlar. Meleylerden çıkan nakit para ise 280M. Toplamda 7 won ediyor. Bizim buraya harcadığımız para, yani sandıklara harcadığımız para 5.9 won'du. 1.1 won kar var. Güzel bir açımdı arkadaşlar.